Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Gönül isterdi ki bugünü keyifle, huzurla, mutlulukla kutlayalım. Ama maalesef ki olmuyor. Çünkü her geçen gün, neredeyse her gün korkunç haberlerle güne başlıyoruz. Ya bir kadın katlediliyor, ya bir kadın fiziksel şiddete uğruyor, ya bir kadın tacize uğruyor, ya bir kadın psikolojik şiddete uğruyor, ya bir kadın iş yerinde mobbinge uğruyor. Ama her yerde bir şekilde her kadın şiddetin bir türlüsüne denk geliyor. Şiddete maruz kalıyor. Ne kadar acı değil mi? Ne zaman ki kadınlar şiddet görmez, ne zaman ki kadınlara yapılan kötülükler cezasız kalmaz, o zaman Kadınlar Günü anlamını kazanır ve o zaman Kadınlar Günü'nü keyifle, huzurla ve e, güzellikle kutlayabiliriz. Onun dışında psikolojik şiddete de değinmek istiyorum. Kadınlar o kadar çok günümüzde psikolojik şiddete maruz kalıyorlar ki hatta hem cinsleri tarafından da bu çok korkunç bir şiddet. Yani insanın, kadının kadına uyguladığı şiddet de çok acı. Sosyal medyalarda o gördüğümüz paylaşımların altında kadının kadını aşağılayıcı e, yazıları çok çirkin. Bizler kardeşiz, bizler her konuda birbirine destek olup el ele her şeyi aşan kadınlarız. Bizler birlikte güçlüyüz, bizler birlikte başarırız. E, o yüzden kadının kadına olan bu çirkin tavrını da hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Fakat e, günümüzde maalesef ki birçok kadın bir erkek için ya da e, daha çok beğenilmek için böyle kendiyle, kendi bedeninde değişiklikler yapmaya gidebiliyor. Çünkü neden? Sürekli sosyal medyada bugün hiçbir erkek için bunu göremeyiz mesela, değil mi? Bir erkek böyle e, altmış kilodan yüz kiloya çıktı diye ya da yaşı otuzu geçti diye ya da kırkı geçti diye, elliyi geçti diye hiçbir erkek şiddete uğramaz. Ya da hiçbir erkek e, çocuk sahibi olmadı ya da e, olmak istemiyor diye ya da evlendi ya da evlenmedi diye psikolojik şiddete uğramaz. Ya da sokakta e, kolay kolay bir erkek tacize uğramaz. Olmaz. Hep kadınlar. Ve bu şekilde de e, mesela bu sosyal medyada da o kadar böyle herkes, bütün kadınlar zayıf olmalı. Erkekler sadece zayıf kadınları beğenir. İşte kadın dediğin şöyle olmalı, böyle olmalı. Hep kadınlar üzerinden. Yani kadın şöyle olacak, kadın böyle olacak, kadın şu olacak. Kadın otuzu geçerse bitti. otuz ne çocuklar, daha yolun başı. otuz nedir yani, hiçbir şey değildir. Ayrıca kaç yaşında olursa olsun bir kadın otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen isterse. Kadın her yaşta çok güzeldir. Kadın her yaşta üretir. Kadın her yaşta Muhakkak sizlerin hayatına muazzam şeyler katar. Bundan emin olun. Yani bu çok önemli bir şey. Bir kadın kendi için değişmek istiyorsa tabii ki de çok güzel bir şey. Gider botoksunu yaptırmak istiyorsa yaptırır. Estetik ameliyatı olmak istiyorsa olur. Diyet yapmak istiyorsa yapar. Ee, kendi için değişiyorsa bir kadın tabii ki de. Yalnız kadınların e, bir erkek için değişme çabası ya da bu tarz şeyleri çok acı ve bunu aşılayan da maalesef ki bu sosyal medyadaki işte sürekli psikolojik şiddete maruz kalmaları. Sen bir öyle bir güzellik algısı yaratılmış ki herkes o kişi olursa çok güzel olacak, onun gibi olursa çok güzel olacak. Hayır efendim, herkesi Allah çok güzel yaratmış durumda. Hepimiz çok güzeliz. E, kimi daha zayıftır, kimi daha kiloludur, kiminin boyu daha kısadır, kimi daha uzun boyludur, kimi ela gözdür, kimi mavi, kimi yeşil, kimi siyah. E, bunlarla alakalı şeyler değil. Bunları bir kenara koymak lazım. Kadınlara saygıyı öğrenmek gerekiyor. Kadınlar e, evlenmek isterlerse zaten evlenirler. Bekar kalmak isterlerse bekar kalırlar. Anne olmak isterlerse, Allah nasip ederse anne olurlar. Anne olmak tercihlerinde yoksa anne olmazlar. Ve tüm kadınlar güzeldir. Maalesef ki çok fazla psikolojik şiddete maruz kalıyor kadınlarımız. Sosyal medyada olsun, yaşadıkları ikili ilişkilerinde olsun, e, her yerde çok fazla kalıyorlar. E, ve bu çok üzücü bir şey. Lütfen kadınlardan e, kirli ellerinizi uzak tutun. Kadınlara saygıyla yaklaşmayı öğrenin. Yoksa kadınlar sizlerden çiçek bir şey o bu beklemiyor. Yani kadınlar gerçekten saygı bekliyor ve kadınlar saygıyı hak ediyor. Burada erkekleri kötülemek değil niyetim. Çok güzel yetiştirilmiş yine bir kadın tarafından e, mükemmel yürekli adamlar olduğunu biliyorum ama bir o kadar da gerçekten kötü insanlar da var. Öbür taraf zaten ilk başta da bahsettiğim gibi e, fiziksel şiddet ve kadınların katledilmesi kabul edilir gibi bir durum değil. Ne zaman ki kadınlarımızın canı yanmaz, ne zaman ki kadınlarımıza zarar veren korkunç insanlar, insanların yaptıkları cezasız kalmaz, o zaman Kadınlar Günü anlamını kazanır. Fakat psikolojik şiddeti ya da mobbingi de bir kenara bırakamayacağım. Çünkü gün içinde binlerce kadın bir yerlerde muhakkak iş yerinde, sosyal yaşamında, evinde, sokağında, sosyal medyada bir şekilde psikolojik şiddete uğruyor. Yapmayın bunu lütfen. Her kadın çok güzel. Kilolu bir kadın da çok güzel, zayıf bir kadın da çok güzel. Renkli gözlü bir kadın da çok güzel. Hepsi, her şey çok güzel. Sarışını, esmeri, kumralı. Kadınlar çok güzel. Kadınları yaşlarından vurmaya çalışmayın. Kendiniz komik duruma düşüyorsunuz. Kadınları bedeninden vurmaya çalışmayın. Kendiniz komik duruma düşüyorsunuz. Yapmayın. Bunu yapmayın. Bunlar çok acı şeyler. Ee, kendi hmm, bozuk yapınızı gidin en azından belki tedavi olarak ya da başka şeylerle, yani kendi hayatınızı üreterek, okuyarak, çizerek falan bir yerden akıtın. Yani kadınlardan uzak durun gerçekten. Kadınlar e, çok değerli varlıklar. Kadın anadır. Ana olması için sadece doğurması da gerekmiyor. E, kadınla verilen işin de anasıdır. Kadın sokaktaki hayvanların da anasıdır. Kadın dünyaya getirdiği evladın da anasıdır. Kadın e, ailesinin de anasıdır. Kadın dostlarının da anasıdır. Kadın iş yerinin de anasıdır. Bizim yüreğimizde zaten o ana duygusu var. Bizlerin zaten yürekleri bu şekilde. O kadınlarımızın kıymetini bilin ve lütfen kötü niyetli olanlara söylüyorum, o kirli ellerinizi uzak tutun. Umarım bir dahaki seneler böyle e, gerçekten kadınların zarar görmediği, e, çocukların zarar görmediği, hayvanların zarar görmediği, doğanın katledilmediği nice günler görürüz, nice güzel yıllar görürüz. Çünkü biz bir bütünüz. Çocuklar, kadınlar, erkekler, hayvanlar, doğa hep beraber huzurla yaşamalıyız. Yani e, hepimiz sevgiyle, saygıyla ve huzurla yaşamalıyız. Umarım güzel günler görürüz. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.